Evet sevgili Elvan, bugün süslü kadınları bir araya getirdin Münih'te. Bugünkü etkinlik hakkında neler söyleyeceksin?
Evet, benim için gerçekten çok güzel ve anlamlı bir gün. İlk öncelikle onu söyleyebilirim. Süslü Kadınlar Bisiklet Turu 2013 yılından beri yapılan, ilk kez İzmir'de organize edilen bir etkinlik. Daha bisikletli kadınların daha da özgürleştiğini hatırlamak ve hatırlatmak amacıyla düzenlenen bir etkinlik. Aynı zamanda daha fazla kadının bisikletli ulaşımı tercih etmesini sağlamak ve onun farkındalığını bilinçlendirilmesini sağlamak amacıyla düzenlenen bir etkinlik. O yüzden çok çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda dünyamız biliyorsunuz bir iklim krizi etkisi altında. O yüzden de bisikletli ulaşımı seçmek, bisikletin bir hobi veya spor aracı olmaktan çıkıp bir ulaşım aracına dönüştürmek tüm dünyada, tüm şehirlerimizde çok çok önemli bu iklim krizinin çözümüne destek olmak amacıyla. Tekrardan hepiniz geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel ve anlamlı etkinlikte hepimizin bir arada olması çok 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 önemli. Olduğunu düşünüyorum. Burada tüm gelenlere de teşekkürlerimi sunuyorum.
Peki şimdi İzmir'den çıkan bir etkinlik. Sen de bir İzmirlisin. Neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Evet, İzmir'den çıkan bir etkinlik 2013 yılında ilk kez gerçekleştirildi İzmir'de ve ben İzmir'de hiç katılamamıştım. Sadece basın, medya yoluyla takip edebilmiştim. Yani o dönem hani yorucu bir iş tempom ve yoğun bir çalışmam vardı. Denk gelememişti, yani fırsat yaratamamıştım. Şimdi İzmir'den çıkan bir etkinliği şu an 2,5-3 yıldır yaşadığım Münih'te bir de organize ediyor olmak çok daha anlamlı benim için. Umarım daha çok kadını, daha çok bisikletli ulaşımı tercih etmesini sağlayabiliriz.
Ya bu aralar
Ya.